Facebook hikayelerinde diğer bir kişi ifadesi, genellikle paylaştığınız bir hikayeye kimlerin baktığını gösteren bir terimdir. Hikayenizi izleyen kişilerin sayısını gösterirken bazen bu sayıdan birinin adı yerine diğer bir kişi şeklinde bir ifade görebilirsiniz. Peki bu ne anlama geliyor? Bu durum, hikayenizi izleyen kişinin gizlilik ayarları nedeniyle adının görünmemesi anlamına gelir. Yani hikayenizi izleyen bir kişi sizinle arkadaş olmayabilir ya da profilini gizli tutmayı tercih etmiş olabilir. Bu, sosyal medyanın doğasında var olan bir durumdur. Bazı kullanıcılar paylaşımlarını görmek isteyenlerin kim olduğunu bilmeden içerik tüketmeyi tercih ederler. Diğer bir kişi ifadesi aynı zamanda sosyal medya etkileşimlerinin ne kadar çeşitlilik gösterdiğini de ortaya koyuyor. Hikayenizi izleyen bu gizemli kişi belki de sizi tanımıyor ama içeriklerinizle ilgileniyor. Bu durum, sosyal medyanın dinamik yapısının bir parçası olarak bazen beklenmedik izleyicilere ulaşmanın yollarını açar. Hikayenizi izleyenlerin kim olduğunu bilmek, içeriklerinizi nasıl şekillendireceğinizi etkileyebilir. Eğer diğer bir kişi ifadesi sıkça karşınıza çıkıyorsa, belki de içeriklerinizi daha geniş bir kitleye hitap edecek şekilde düzenlemeyi düşünebilirsiniz. Unutmayın, sosyal medya etkileşimleri sadece arkadaşlarınızla değil, aynı zamanda potansiyel takipçilerle de gerçekleşiyor. Bu nedenle her hikaye paylaştığınızda kimlerin izlediğini merak etmek oldukça doğal. Sosyal medyada Fenomist ile güncel kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.